Selamlar. Geçenlerde Carry Potter'ın şarkı çıkardığını duydum ve açıkçası şarkıya çok ön yargılıydım. Ta ki şarkıyı bugün dinleyene kadar. Gerçi şarkıyı iki gün önce yayınladı ama neyse, konumuz bu değil. Bugün Carry Potter'ın çıkarmış olduğu yeni şarkısı hakkında biraz konuşacağım. Dediğim gibi şarkıya ön yargım vardı fakat şarkıyı dinlerken tepkim şu oldu.
Nice.
Hatta bu videoda şarkıyla ilgili bütün söyleyeceğim şeylerin iyi yönde olacağını düşünüyordum. Fakat birkaç video izledikten sonra fikrim birazcık değişti. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şarkıyı ilk kez dinleyecekseniz çok hoşunuza gidebilir. Tıpkı benimki gibi. Ha şunu da söyleyeyim. Carry Potter'ı takip eden biri değilim. Fakat CarryPotter Autotune'a karşı biri ise sanırım bu şarkısıyla biraz kendiyle çelişmiş olabilir. Şimdi de sizlere şarkının sözlerinden bir kısmını okuyayım. Yıldızlara bak, ah gel omzuma yaslan, sanıyorlar hasta bilmiyorum daha da, tapmam sana asla, gönlüme bırak ah, alıştım da rahata, istiyorum fazla. Sözler şu an mantıksız gelmiş olabilir ama şarkıya bence birebir oturmuş. Şarkının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Şarkıyı dinlerseniz ne demek istediğimi daha net anlayabilirsiniz. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
തുറകളിൽ നിന്ന് തുകിലടിമേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയിളകി ചിഗുലുകളൊഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരക്കോതിക്കിളി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയട് പനയട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി. തുറകളിൽ നിന്ന് തുകിലടിമേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി.